Şimdi arkadaşlar geçen sene buraya kuş filesi yapılmış. Hep çürümüş ipleri. Gördüğünüz gibi. Biz geldik yeniden kendimiz yaptık. Bizimki paraşüt ipidir. 10 yıl ömrü var. Güneşte çürümez, ışın mukavemetlidir. Bir de bunlar çok seyrek atmışlar. Mesela buralara, şuralara bağlamışlar. Şöyle şuralara çengel atmamışlar. Biz çengel de attık. Hem alttan hem üstten asla bir yerden kuşlar girmez. Şöyle. Şuralara da bakın. Mesela bak kullandıkları çengellere bakın. Şöyle örneğin göstereyim. Görüyor musunuz? Minicik bir çengel kullanmışlar. Bizimki kuş filesi olmasına rağmen çengel kalınlığına bakın. Araları böyle dolu dolu yapıyoruz ki aralardan kuşlar girmesin. Bak çengelleri görüyor musunuz mesela bak. Ne kadar? Bizimkine bak mesela ne kadar. Bir de çok seyrek dağıtmışlar. Bak bir tane burada. Bir tane bak şurada. Oradan sökmüşüz tabii onu. Bir tane. Bir tane bak nerede. Bizimki full çengel. Şuradan da yukarı çıkıyor. Evet, CanKurtaran File Şanlıurfa işimiz her zaman mükemmeldir Allah'ın izniyle. Ne müşteri yorulsun ne de bizi arasın.